4006C Bilim Fuarları Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ambulanslar için bir yol tasarladık. O ambulans yola girince ışıklı sistem açılıyor. Yolcular arabaya, ambulansa yol veriyor. Ambulans yoldan çıkarken ışık sistemini kapatıyor. Tekrar trafik eski haline dönüyor.
Bilim fuarları kapsamında Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan, TÜBİTAK'ın desteklediği ve başvurumuzun kabul edildiği 4006C Bilim Fuarları Festivali ilimiz tarafından bütün ilçelerimizden ve il merkezinden gelen 10 okulumuzun Mayıs ve Haziran ayında düzenlediği 4006 Bilim Fuarları sergisinin festivale dönüşmüş halinin burada sergilenmesidir. Buradaki amaç toplumda toplumsal farkındalığı geliştirmek, bilimsel farkındalığı artırmak, disiplinler arası ve bilimsel gelişmeyi, teknolojik gelişmeyi artırmak ve halkımıza daha yaygın bir şekilde duyurmak için düzenlenmiştir. Buradan TÜBİTAK'a ve bütün katılımcı arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. 10 okuldan 10 proje, düzeltiyorum, 10 okuldan 50 proje, 50 öğretmen ve 100 öğrencinin katılımıyla 4006C Bilim Fuarları Festivalimiz başlamıştır. Herkese tekrar teşekkür ediyorum.